Bal çok değerli. Öylesine değerli ki kutsal kitaplarda bile ayetleri var. Balla ilgili bilgiler var. İlaç gibidir. Bugün dünyanın parasını verdiğimiz ilaçlardan çok daha değerli, çok daha etkili ama zaman zaman ölçüsünü kaçırdığımızda tehlikeli olabiliyor, hatta öldürebiliyor. Tabii ki balın kaynağı çiçekler ve o çiçek türleri ve bunların en çok olduğu doğalardan biri Macael, yani Kafkasör bölgesi, Artvin bölgesi. Niye? Bugüne kadar pek dokunmamıştık o bölgelere. Ama unutmayalım, son dönemlerde İsrailli kardeşlerimiz sözde gezi amaçlı gelip o bölgedeki bir sürü endemik bitkilerde olduğu gibi Kafkasör'ün kendine özgün o bitkilerini, floralarını, polenlerini, arılarını bile alıp götürüyorlar. Dikkatli olalım. Ama öncelikle annelere babalara küçük bir ricam var. Ne olur çocuklarımızı kendi ülkemizde gönül rahatlığıyla gezmelerine teşvik edelim. Çünkü ne yazık ki başımızın ucundan ayrılmalarını istemeyiz. Tatil deyince Bodrum, Çeşme deriz, oralara göndeririz. Biraz da Macahel'e doğru yol atalım onları. O arıların gizemli dünyalarını onlar da görsünler ve tanısınlar. Ama o dünyaya girerken demin dediğim gibi dikkatli olmak lazım. Arılar öylesine duyarlı ki, inanır mısınız, Tanzanya'da kovanları yakılmış bir köye girmiştim. Bütün herkes sokulmuştu. Beni sokmadılar. O yüzden dikkat öncelikle ve tabii ki tedbir. Bütün bunları alıyoruz ama dönem dönem arıcılık değişiyor. Arıcılığın temeli olan o anne arının üretim öyküsü ise çok farklı. O öyküyü biraz da dinleyelim. Anne arı veyahut da kraliçe arı nasıl üretiliyor?
Kutuya aldığımız bu ana arı kutudan çıkışı engellenerek suni döllemeye bırakılıyor. Yani serbest uçuşa çıkamıyorlar bu ana arılar. Bu kez suni tohumlamaya alıyoruz. Ana arı bir tüpe yerleştiriliyor ve ana arıya karbondioksit veriyoruz. Karbondioksit ana arının hareketlerini minimize ediyor veya tamamıyla durduruyor. Ana arı hareketsiz hale geldiğinde bu döl yolları değişik huklarla açılıyor. Öbür taraftan Yaklaşık 8-10 erkek arıdan 8 milimetre küp şey alıyoruz. Sperm alıyoruz.
Onu nasıl alıyorsunuz?
Erkek arılar, ergin erkek arılar, yani 12 gününü doldurmuş erkek arılar parmaklar arasında pres edilerek organları dışarı çıkması sağlanıyor ve sperm, oluşmuş olan sperm bu erkek arının organlarında gözle, çıplak gözle de pembe renkli görülebiliyor. Erkek arının o spermini şırıngaya alınıyor. Bu spermi anestezi yapılarak bayıltılmış ana arının döl yolları açılarak bu spermi enjekte ediyoruz.
Peki yani
Bal arılarından oluşan bir kolonide bir ana arı, on binlerce işçi arı ve yüzlerce erkek arı bulunur.
Bardağın içerisinde uçmaya çalışıyor.
Arılar boşuna nam salmamışlardır çalışkanlıklarıyla. 450 gram bal elde etmek için 17.000 arı ortalama 10 milyon çiçeği ziyaret eder.
Şuradaki sperm kesesine geçmiş oluyor.
Arı kolonisi market raflarına 1 kilogram bal üretmek için dünyanın çevresini 6 kez dolaşacak kadar uçmak zorundadır.
Buyurun koyuyoruz o ana arıyı. Hayır, gideceği bu efendim laboratuvarda suni döllenen ana arı geriye çiftleştirme kutusuna getiriliyor ve bu suni döllenmiş ana arı çiftleştirme kutusunda takip ediliyor. Tabi laboratuvarda numaralandı. Bu numara kayıt defterimize, secere kayıt defterimize geçiriyoruz. Bu defterimizde bu ana arının hangi tarihte larva olarak aşlandığı, hangi koloniden, damızlık koloniden alındığı, hangi koloninin erkek arılarıyla döllendiği ve operasyonu kimin yaptığı, ne kadar sperm, ne miktarda sperm enjekte edildiği defterimizde kayıtlı. Sonbahara kadar bu ana arı izlendiğinde bütün izlemeler olumlu sonuç vermişse bu ana arılar normal büyük kolonilere veriliyor. Koloninin üzerine de damızlık kolonide yazıyoruz.
Üstteki sıyrılan. Çünkü o %100 artık arı tarafından yapılmıştır. Hile hurda yoktur bunun içinde. Dolayısıyla bunları kenara ayırıyoruz.
Ne gösterir gerçek olup olmadığını pek şey var mı? Kokusunu gösteriyor. Kokunun parfümünü satıyorlar.
Hayır. Balın, hakiki bal bile olsa Herhangi bir şey 51-52 dereceden fazla ısıtmamak koyuyor kazanın içine. Suyla kaynatıyor ve bir kıvamlı bir
Suni tohumlanmış ana arıları biz piyasaya vermiyoruz. Bunlar elimizdeki genetik stoğu performansının yükseltilmesi suretiyle stokta tutulurlar. Üretilen ticari ana arılar Türkiye'deki arıcılara veriliyor. Gerek sözleşmeli üreticilerimizin gerekse şirket bünyesindeki işletmenin toplam üretimi yılda bu Camili Havzası'nda 7500 adet. 7500 adet ana arı buradan ihtiyaç duyan bal üretim işletmelerine gönderiliyor. Buradan 7500 olarak çıkan ana arı miktarı bal üretim işletmelerinde 75 ila 100 bin ana arının üretilmesini sağlıyor.
Arıyı sevmek lazım. Arıyı kim seviyorsa, bunun üzerine kim duruyorsa şeyini de alıyor, mükafatını da alıyor yani. Ama sen arıyı hiç sevmiyorsun, bakmıyorsun, bakmazdan da bu iş olmaz yani. Arıya bakmakla, arı için çalışmak lazım. Millet bunu ana arıyı üretiyor. Bu çalışma üzerinde duranlar kafesine gidiyor, arısını alıyor, pazarlıyor, bilmem ne. Millet güzel 3-5 kuruş para kazanıldı yani, kazanıldı, gelişti yani memleket. Gidenler de geri dönmeye başladı. Şimdi bunu nasıl ki Rize'de çay üretimi başladı da Rize'ye de toparlandı, memleketlerine geri döndüler. Biz de bu yol bizi hemen hemen hepimizi hemen dönmeye başladı millet.
Alman bilim adamı Albert Einstein, arılar teorisiyle arıların yeryüzünden kaybolması durumunda insanoğluna 4 senelik ömür biçer. Einstein'ın bu teorisine dair eleştiriler halen sürerken, Türkiye'nin en doğusundan en batısına arı üreticileri üzerlerine düşen görevi yerine getirmeye devam ediyor.
Arıcılık her geçen gün kilometreler kat etmeyi sürdürürken, kraliçe arının yolculuğu bugün Macahel'den Edirne'nin Sara ilçesine kadar uzanıyor.
12 yıldır arıcılık yapmaktayım. Hobiyle başladı arıcılığım. Fakat ticari boyuta da geçti. Sayı artması nedeniyle. Şu an iki arkadaş bu işi yapmaktayız. İkimiz 240 tane arı ile ilgileniyoruz. Bir kısmı burada Tekirdağ'da şu an, bir kısmı da Keşan Mecidiye Koyu'nda, Çam'da, salgı balında çıkardığımız arılar. Arıcılık genelde bizim burada ek iş olarak kullanılıyor. Yani genel babda arıcılıktan geçinen insan sayımız pek yok. Yani birkaç kişiyi geçmiyor. Genelde çiftçiliğin yanında arıcılık, hayvancılığın yanında arıcılık, başka meslekler yanında arıcılık olarak kullanılıyor. Burada genelde gezginci arıcılık pek yapılmamakta. Yaygın olan sabit arıcılık kendi bölgesinde, kendi mevkiinde, köyünde, kasabasında sabit olarak arıcılık yapmakta. Tamamen ayçiçeği balı üzerine kurulmuş bir döngüsü var. Yani bütün arıcılar baktıkları arıları sadece ayçiçeği balında, ayçiçeği hasadı için kullanırlar. Saflık özelliği bakımından Türkiye'de bir numara. Yani birinci sırada yer alan bir bal saflık özelliği bakımından. Besin değeri özelliği bakımından polen oranı %80 oranında yüksek olan bir bal. Fakat içinde polen oranı yüksek olduğu için kristalize olma özelliği fazla olduğundan dolayı bu bal pek rağbet görmüyor. Fakat diğer ballarla harmanlanarak yeni bir damak zevki yaratarak tüketiliyor. Kendi arılığımızda bulunan Maçel'den aldığımız Kafkas, Ardahan arıcılıktan, arıcılık evinden aldığımız Ardahan saf Kafkas arılarımız, İzmir Menemen'den aldığımız İtalyan arılarımız var. 3 tip arıyla çalışıyoruz. İlk yıllarda çalıştığımız yerli arıda bal oranında düşüklük görüldü. Birkaç arkadaşın aldığı arılarda Kafkas arısında balda yüksek rekorte fark ettik. İlk hazır anamızı 2001 yılında Maçel'den aldık. Kafkas F1 melezi arı aldık. Deneme babında yaptığımız arılarda bal oranında bir artış gördük. 3 yıl arka arkaya ana arı alışını devam ettik. En sonunda saf anasını aldık Maçel'den ananın. Yani kraliçe arının. Kendimiz üretmeye başladık.
Doğanın insana sunduğu bir armağandır çiçekte saklanan. Çiçeği yeniden var edip onu ince ince işleyen bir güçtür. Dantel gibi sabırla bir dünya örülür. Yaşam petektedir. Arıların dünyası bir mucizenin resmidir.
Arıların dünyasında gizemli yolculuğu biz de paylaştık onlarla beraber. Yolumuz uzun. Dünyayı dolaşmaya devam ediyoruz. Belki de tarihin içinde bir yolculuk yapmaya çıkacağız bu kez. Hoşçakalın.